Hoş geldiniz efendim, iyi seneler.
İyi akşamlar, iyi seneler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tebrikler.
Çok güzel dans ediyorsunuz Yalçın abi.
Aa, çok.
Siz eskiden kesin dans yarışmalarına falan da katılırdınız.
Şampiyondum. <laughs>
Öyle mi? Ne güzel.
Muhsin Bey nur içinde yatsın. Danstan hiç haz etmezdi.
Benim babam Alaturkacıydı Yalçın abi.
Ya sesi de ne güzeldi. Hususi meclislerde bir asılırdı gazele. Allah! Münir Nurettin mübarek.
Hakikaten ya.
O da 40 yılda bir, keyifli olunca.
Ama Eyüp Bey çok güzel vals yapardı.
Eyüp Bey sever miydi dans etmeyi?
Çok.
Burak da babama çekmiş. Dansa o da bayılır.
Siz dans eder misiniz?
Yok bazen.
Sahi Burak gelmiyor mu bu yılbaşında Kerem?
Valla bilmem ki Yalçın abi. Bana geleceğim dedi ama anneme Johannesburg'a gidiyorum demiş. Bir şey anlamadım yani.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi seneler.
İyi seneler.
Gelmeyeceksin sandım.
Geldim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Mutlu yıllar.
Size de.
Hoş geldin Şehrazat.
Hoş bulduk.
Mutlu yıllar.
Size de.
Mutlu yıllar.